Peki.
Buyurun.
Alo.
Sayın Müsteşarım, e, nasılsınız?
Efendim.
Tayfun Acaver.
İyiyim, sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sayın Müsteşarım, bu dün akşamki şey, e, Bakan Bey'in söylediği konu bu yeni dönem ile ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onunla ilgili bir mahkeme kararı konusunda bir girişim yok da. E, Ali Özkaya'yla görüştük, onun haberim yok dedi. E, yani biz de şeyle konuşuyoruz dedi, mahkeme kararı gelecek falan diye. Onunla ilgili
Ha, şimdi İstanbul kendiliğinden de harekete geçecekti. Onlar geçecekler. Savcılar geçecek. Savcılar hatta.
bu şeyle ilgili mi? E, siteyle ilgili mi?
E, evet tabii.
Yani hiçbir gelişme yok da o yüzden.
Yani siz tamam onu onu şey, şimdi ben şey geliyor şu anda, biz biraz sonra onu masaya yatıracağım.
Yani,
Tamam.
tamam.
E, sabahleyin ben aradım da. Tamam, tamam.
Hı.
Ben şimdi tamam.
Çünkü bunun bunun şeysi olan, bu siteyi yöneten kişi de neydi?
Hı hı. Tamam. Tamam.
Ha, bu Baransu da bu sefer suç duyurusunda bulunacağım, işte ma- şey mahkeme kararı yok falan diye.
Hı hı. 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 Ya şimdi merak etmeyin kardeşim, ben mahkeme kararı gelip suçu orada a, gizli belgeleri yayınlıyor. Şeyin bak şundan rahat olun. İdarenin şeyi önleme yetkisi vardır. Adam şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Yani bundan hiç çekinmeyin. Adam onu yapmayan savcı hakkında suç duyurusu olur. Bak neden? Kardeşim yanlış yola girmiş, cezayı ödeyip ben buradan gideceğim diyebilir mi adam? Mesela sağdan gideceğine soldan. Yapamaz yani, bunu suçüstü halidir bu. Böyle bir şey yok. Adam biz hoşumuza gitme. Bak şeyi yayınlar eyvallah. Ama bu mahkeme şeyini yayınlıyor.
Evet. Kararlarını yayınlıyor.
Ma, ma kardeşim bu gizli. Bunu zaten sizin müdahale etmeseniz suç. Anlatabiliyor muyum? Yani bu yayınlayamaz. Yani mahkeme bu şey değil. Hani birisinin hoşuna gitmeyen bir şey olur da haklısın. Anlatabildim mi? Yani siz de ondan merak etmeyin. Yalnız onu da Adalet Bakanımız da oraya gidecek.
Bu tamam.
Siz merak etmeyin. Mesele, mesele vaziyet ediliyor.
Tamam Sayın.
Tamam.
Öyle, tamam Sayın Müsteşarım.
Siz gelin. Hiç orada şey yok.
Tamam. Tamam. Yani bizim bu YouTube
Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz. Gerekirse hangi yasa yapılıyorsa onu yapar, onu sizin yaptığınızı suç olmaktan çıkarırız ya. Ben, bu, bu öyle olsa bile. Öyle bir şey yok. Merak etmeyin siz.
tamam.
Anlatabildim mi?
O, oldu Sayın Müsteşarım.
Ha?
Tamam.
Ya sen onu burada bu irade koca yüzde elli oy almış partinin iradesini söylüyorum ben. Boş ver gerisini siktir affedersin. Hiç önemli değil.
Oldu.
Adam suç işleyecek öyle mi? Yani sen de aklını alıyor mu? Şey sitesinden biz biz burada devletiz ya, site şey sağlayacağım. Herif kanunun açık açıkça yayınlan olduğu, yasak olduğu, gizli olduğu yazan bir mahkemenin şeyini yapacak ve savcılar da buna ya siz savcı mavcı neyse. Yani üstad şey budur, merak etmesin, tamam.
Tamam. Tamam. Oldu Sayın Müsteşarım.
Peki, peki, teşekkür ederim.
Oldu. Hayırlı günler.
Peki.
Buyurun.
Alo.
Sayın Müsteşarım, e, nasılsınız?
Efendim.
Tayfun Acaver.
İyiyim, sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sayın Müsteşarım, bu dün akşamki şey, e, Bakan Bey'in söylediği konu bu yeni dönem ile ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onunla ilgili bir mahkeme kararı konusunda bir girişim yok da e, bir Ali Özkaya'yla görüştük, onun haberim yok dedi. E, yani biz de şeyle konuşuyoruz, mahkeme kararı gelecek falan diye. Onunla
Ha, şimdi İstanbul kendiliğinden de harekete geçecekti. Onlar geçecekler. Savcılar geçecek. Savcılar hatta.
bu şeyle ilgili mi? E, siteyle ilgili mi?
E, evet tabii.
Yani hiçbir gelişme yok da o yüzden.
Yani siz tamam onu onu şey, şimdi ben şey geliyor şu anda, biz biraz sonra onu masaya yatıracağım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
E, sabahleyin ben aradım da.
Tamam.
Tamam, tamam.
Hı.
Ben şimdi tamam.
Çünkü bunun bunun şeysi olan, bu siteyi yöneten kişi de neydi?
Hı hı. Tamam. Tamam.
Ha, bu Baransu da bu sefer suç duyurusunda bulunacağım, işte ma- şey mahkeme kararı yok falan diye.
Hı hı. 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 Ya siz merak etmeyin kardeşim, ben mahkeme kararı gelip suçu orada a, gizli belgeleri yayınlıyor. Şeyin bak şundan rahat olun. İdarenin şeyi önleme yetkisi vardır. Adam şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Yani bundan hiç çekinmeyin. Adam onu yapmayan savcı hakkında suç duyurusu olur. Bak neden? Kardeşim yanlış yola girmiş, cezayı ödeyip ben buradan gideceğim diyebilir mi adam? Mesela sağdan gideceğine soldan. Yapamaz yani, bunu suçüstü halidir bu. Böyle bir şey yok. Adam biz hoşumuza gitme. Bak şeyi yayınlar eyvallah. Ama bu mahkeme şeyini yayınlıyor.
Evet. Kararlarını yayınlıyor.
Ma, ma kardeşim bu gizli. Bunu zaten sizin müdahale etmeseniz suç. Anlatabiliyor muyum? Yani bu yayınlayamaz. Yani mahkeme bu şey değil. Hani birisinin hoşuna gitmeyen bir şey olur da haklısın. Anlatabildim mi? Yani siz de ondan merak etmeyin. Yalnız onu da Adalet Bakanımız da oraya gidecek.
Bu tamam.
Siz merak etmeyin. Mesele, mesele vaziyet ediliyor.
Tamam Sayın.
Tamam.
Sayın tamam Sayın Müsteşarım.
Siz gelin. Hiç onda şey yok.
Tamam. Yani bizim bu YouTube
Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz. Gerekirse hangi yasa yapılıyorsa onu yapar, onu sizin yaptığınızı suç olmaktan çıkarırız ya. Ben, bu, bu öyle olsa bile. Öyle bir şey yok. Merak etmeyin siz.
tamam.
Anlatabildim mi?
O, oldu Sayın Müsteşarım.
Ha?
Tamam.
Ya sen onu burada bu irade koca yüzde elli oy almış parti.